Merhaba Afet ablacığım.
İyi akşamlar Rüyacığım. Geçmek istemez misin?
Yok, gelmeyeyim, teşekkür ederim.
Rüya, aslında benim sana bir özür borcum var. Keşke içeri gelseydin, daha rahat konuşurduk.
Afet ablacığım, sizin bana özür borcunuz yok. Kerem'in yaptığı hareketlerden siz sorumlu değilsiniz. Kerem artık bir yetişkin sayılır. Lütfen bu konuda kendinizi suçlu hissetmeyin. Ben zaten bunun için gelmedim. Sadece bunları size vermek için geldim.
Nedir bu?
Kerem'in bana daha önceden aldığı bazı şeyler artık bende kalmasının bir anlamı yok.
Tamam, ben yarın okulda veririm.
Kerem eve gelmeyecek mi?
Bir süre gelmeyecek.
Nerede kalacak peki?
Ben hiç ilgilenmiyorum Rüyacığım.
Afet ablacığım kötü bir şey mi oldu? Yani benim yüzümden değildir inşallah.
Yavrum, bu Kerem'in kendi densizliğinden. Ama ilgine teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Köpek. Bu benim kardeşim köpek. Şu kız her koşulda senin için endişelensin, seni düşünsün, sen ona tokat at. Ay ne utanmaz rezil bu. Kime çekti bu?
Öğretmenim! Öğretmenim!
Efendim Kerem.
Öğretmenim, ben de sizinle beraber gelip evden birkaç parça eşyamı alayım.
Ben yarın bir çantaya koyar okula getiririm senin eşyalarını. Ah bu arada sabahleyin sana vermeyi unuttuğum bir şey var. Bu senin.
Bu ne?
Rüyanın hatırlamak istemediği anıları diyebiliriz. Tabii kızı suçlayamayız. Bir şehir eşkıyasını niye hatırlamak istesin? Ben de hatırlamak istemem. Görüşürüz.
Abla! Abla! Hayatımdaki bütün kadınlar beni tek tek terk ediyor.
Rüya! Rüya!
Aa, bir saniye arkadaşlar. Kerem? Ne işin var senin burada?
Beni boş ver. Esas senin bu saplarla ne işin var?
Bak onlar benim sınıf arkadaşlarım. İstersen seni tanıştırabilirim.
İstemez. Okey dördüncü gibi aralarına katılacağımı mı zannediyorsun? Eğer dört hıyarla dolaşmak istiyorsan git sınıftan bir hıyar daha al.
Hop hop, ne diyorsun sen öyle hıyar mıyar?
Rüya, kim bu salak? Bana bak Morekante, salak malak deme, korum kafaya.
Kerem yapma lütfen. Onlar benim en samimi arkadaşlarım.
Belli oluyor zaten. Pamuk Prenses ve üç salaklar masalı gibisiniz.
Bana bak, sen çok ileri gittin ha. Kaşınıyorsun galiba.
Evet kaşınıyorum. Ne oldu? Ne olacak ki?
Durun!
Ne oldu?
Çocuklar durun sakin olun.
Ne kaşınması?
Kerem yapmayın.
Erkek misiniz lan siz?
Durun çocuklar ne olur sakin olun yapmayın.
Ben tamam teyzeciğim,
Durun ne olur.
Erkeksiniz buraya gelsenize lan. Bekle, yaza yanındayız. <laughs>
Aa, ayol bu programı dün de yayınlamışlardı, hatırlıyorum.
Sorma babaanne sorma. Bu televizyoncular hep böyle. Bir program tutuluyor, reytingleri iyi, daya tekrar aynı program.
Bu ses ne? Evin içinde araba mı var da korna çalıyor?
Yok kapı çalıyor kapı. Pikachu. Oğlum ne bu hal? Gel gel içeri.
Yok be abi bir şeyim.
Abi sucuk gibi olmuşsun ya.
Yok abi yok, azıcık ıslandım.
Dışarıda da yağmur yağmıyor ki. Geç geç içeri abi. Bir ayakkabıları çıkar. Allah Allah, maymuna bağlamışsın.
Aa, aa, suyun ayol, suyun.
Babaanne dur tamam, biz soyunuruz, sen televizyon seyretmeye devam et.
Evet evet ben böyleyim, merak etmeyin, bir şey yok.
Yok yok, böyle kesin hastalanır bu.
Babaanne böyle iyiyim ben, bir şeyim yok.
Heh, ben sana şimdi güzel bir tavuk bacağınla limon kabuğu kaynatayım, güzel çorba haşlayayım. Onu iç, hiçbir şey için kalmaz evladım. Şimdi haşlıyorum ben, şimdi.
Birebir, hastalığa birebir abi.
Ya tut abi şunları ya.
Ne oldu abi sana böyle?
Abi.
Akdeniz bokuna bağlamışsın.
Kopilimi hiç espri kaldıracak halde değilim, tut.
Tuttum abi.